Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sonraki ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan. Ramazan ayı öyle bir aydır ki onda Kur'an indirilmiştir. Ramazan ayı öyle bir aydır ki kendisinde Kur'an indirilmiştir. Bu Kur'an da hüden linnâs, insanlara hidayet kaynağı olan Kur'an'dır. Ve beyinatin, ve apaçık içinde deliller olan, minel hüda, hüdadan, hidayetten deliller olan bir kitaptır. Vel furkan, ve furkandır Kur'an. Ve değerli kardeşlerim, işte Ramazan'ı Ramazan yapan, Ramazan'ı 11 ayın sultanı yapan bu olaydır. Yani Kur'an'ın kendisinde indirilmiş olmasıdır Ramazan'ı üstün kılan. Kur'an öyle bir kitaptır ki değerli kardeşlerim, nereye dokunursa, kiminle olursa, ne zamana uğrarsa o zamanı yüceltir. Evet, Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında inmiştir ve 12 ayın içerisinde diğer ayların sultanı yapmıştır Ramazan'ı. Kur'an-ı Kerim Kadir gecesinde inmiştir. 1000 aydan daha hayırlı yapmıştır Kadir gecesini. Kur'an böyle bir kitaptır. Onun için Kur'an Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme inmiştir. Bütün peygamberlerden üstün yapmıştır. Kur'an Muhammed ümmetine inmiştir. Ona sarılan Muhammed ümmetini diğer bütün ümmetlerden üstün kılmıştır. Kur'an'a Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı, ilk Müslümanlar sarılmışlar, onun davasını omuzlamışlar, onu hayatlarına nizam yapmışlar. Allahü Teala onları bütün asırların yıldızı yapmıştır. Evet, ashab-ı kiram efendilerimiz kıyamete kadar yaşayacak bütün insanlığın yıldızı noktasına gelmiştir. Çünkü Kur'an'ın hakimiyetini, Kur'an'ın yeryüzüne böyle hükümlerinin hakim kılınmasına onlar vesile olmuşlardır. Kur'an'a Selçuklu dedelerimizden Selçuklular sarılmışlar, Kur'an'ı baş tacı etmişler. Allah onları cihan devleti yapmıştır. Kur'an'ı Osmanlımız, dedelerimiz, atalarımız, Allah onlardan razı olsun, baş tacı etmişler, anayasa yapmışlar, kendilerini Kur'an'a hizmetkar kılmışlar ve Kur'an onları bütün dünyaya hakim kılmış, onları bütün dünyaya üstün tutmuş onları. Evet değerli kardeşlerim, Osmanlımız mesela bakın çok güzel bir örnek. Kur'an'ı anayasaları yaptıklarında, hayatlarını Kur'an'a göre yaşadıklarında A'dan Z'ye, çocuğundan yaşlısına, kadınından erkeğine, halkın tamamı ve devleti, nizamı yani kanunu, anayasasıyla her şeyiyle Kur'an'a sarıldıklarında Allahü Teala onları 100-150 sene gibi bir kısa sürede bütün dünyaya hükmeden, çağ açan, çağ kapatan bir millet, bir devlet yapmıştır. Ne zaman ki aynı millet, aynı devlet Kur'an'ın hükümleri konusundaki hassasiyetini kaybetmiş, ondan uzaklaşmış, onu ihmal etmiş, onu hayatlarından çıkarmış, Rabbimiz yavaş yavaş onların üzerindeki, onlar uzaklaştıkça Allah'ın rahmeti, yardımı da uzaklaşmış ve yüzyıllar, bakın bir sözüyle dünyayı titreten bir millet öyle bir noktaya gelmiş ki kendi içerisinde hükmü altında yüzyıllarca yaşayıp da varlığından bile haberi olunmayan işte Yunan'ı, Ermenisi, Yahudisi o milleti kılıçtan geçirmiş. Niye? وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Allah'ı unutup da Allah'ın da kendilerini kendilerine unutturdukları gibi olmayın diyor Rabbimiz değerli kardeşlerim. Kur'an böyle bir kitap. Ve burada şu noktayı da vurgulamak isterim. Evet, Osmanlımız Kur'an'dan uzaklaşmanın, millet olarak bizler Kur'an'dan uzaklaşmanın ağır bir bedelini ödemişiz. O kadar ki mesela Anadolu'nun nüfusu 13 milyona düşecek kadar bir katliamdan geçirilmişiz. Büyük kayıplar vermişiz, maddi manevi. İşte milyonlarca metrekarelik toprağımız küçülmüş, sadece Anadolu elimizde kalmıştır. Fakat bundan sonra kendimize geldiğimizde, savaştan sonra gözümüzü açtığımızda biz tekrar Kur'an'a sarılmayı, tekrar Kur'an'ı baş tacı edip de onunla yıldızlaşmayı Maalesef beceremedik, istemedik, yapmadık, yapamadık. Bundan dolayı da 80 yıl, 100 yıl, bakın 100 yıldır daha güçlü bir, yani dünyada esamesi okunan bir millet olamadık. Son zamanlarda birazcık Kur'an'la barıştık. Birazcık yani böyle hani anayasa falan yapmadık tabii de Kur'an kurslarının önünü açtık. Kur'an yasakları, okumaların yasağını kaldırdık. Hafızların yetişmesini serbest kıldık. Devlet büyüklerimiz Kur'an'a saygı gösterdi. Kur'an okumaya başladı. Bu bile bizi dünyada bakın hemen filizlendirdi. Yeni yeni kendimizi dünyada hissettirmeye başladık. Artık dünyada bizden de söz edilir. İnşallah Kur'an'ın nizamını tam olarak hayatımıza hakim kıldığımızda inanın tekrar biz dünyanın süper gücü, süper devleti, dünyaya yön veren bir devlet olacağımızı inancımız sonsuz. Çünkü Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an ayeti bize aslında bunu öğretiyor. İşte değerli kardeşlerim, hani konumuz Ramazan'la ilgili ayetleri okuyoruz ya, Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Kur'an'ı gönüllerimize, ailelerimize hakim kılma ayıdır. Ve Kur'an'ın yeryüzünde hakim olması için kendimizi adama, kendimizi buna hazırlama ayıdır. Ne yapacağız? İşte Ramazan'da لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ demişti ya Rabbimiz, umulur ki sakınırsınız diye size orucu farz kıldık demişti ya. Kur'an'ın hükümlerini Ramazan'da daha bir güzel öğreneceğiz. Kur'an'ı daha bir anlayarak okuyacağız. Onun her hükmünü böyle bir titizlik, aşırı bir hassasiyet içerisinde hayatımıza uygulamanın derdiyle dertleneceğiz. Ramazan bize bunu öğretecek inşallah. Yani Kur'an'a göre bir hayat. Kur'an'a göre bir hayat. Bakın kardeşlerim, yani bu söylediğimiz devlet bazında böyle de millet bazında böyle zaman olarak Kur'an yüceltir de şahıs olarak yüceltmez mi? İşte söyledik sahabe efendilerimiz. Yani bir Bilal-i Habeşi. Bilal-i Habeşi kimdi? Zenci bir köle. Niçin biz şimdi ondan bahsediyoruz? Kur'an'a sahip çıktığı, Kur'an'a gönül verdiği, Kur'an'a hayatını adadığı için. Mesela bir Musab bin Ümeyr'den bahsediyoruz.
1400 sene geçmiş. Kim bu Musab bin Ümeyr? Bir gariban ailenin gariban evladı. Peki onu yıldızlaştıran, ta bugüne kadar taşıyan şey ne? Kur'an'a sarılması, Kur'an'a hayatını adamasıdır. İşte bizim de şahıs olarak eğer izzet ve şeref istiyorsak, men kâne yuridul izzete ennel izzete lillahi cemi'a. Kim izzet ve şeref istiyorsa izzet ve şerefin tamamı Allah'a aittir. Yoksa izzet ve şeref Avrupalaşmakta, batıda, doğuda, sağda, solda değildir. İzzet ve şerefin tamamı Allah'a kulluktadır. İşte Kur'an'a sarılanlar şahıs olarak da izzet ve şerefi yaşarlar. Ben buna şahidim. Yani biz hafız olamadık ama hafız olan birçok kardeşimizi tanıyorum. Özellikle hıfzına, hafızlığına uygun yaşayanlara Allahü Teala ayrı bir böyle fazilette bulunuyor, ihsanda bulunuyor. Onları böyle koruyor, gözetiyor, yüceltiyor. Yani biz de inşallah Kur'an'ın hükümlerine göre bir hayat yaşarsak hem ailemizde huzur olacak, hem toplumumuzda huzur olacak, hem gönüllerimizde huzur olacak, hem de ahiretimizde inşallah cennet olacak değerli kardeşlerim. Ramazan'da yapmamız gereken en önemli hususlardan, dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan birisinin bu olduğunu unutmayalım. Kur'an'ı anlayacağız, Kur'an'ın hükümlerini hayatımızda hakim kılacağız. Amasız, istisnasız. Gevşemeden, üzülmeden, hiç gevşemek yok, üzülmek yok, dikkat ederek. Yani bu zor bir şey değil kardeşlerim. Tatlı bir şey, güzel bir şey. Kendimizi Allah'a adayacağız. Zaten bizim adımız Müslüman. Müslüman demek iradesini Allah'a teslim etmiş kimse demektir. Müslüman demek teslim olan kimse demektir. Neyimizi teslim? Her şeyimizi teslim etmişiz Allah'a. Yani yememde içmemde ben nasıl yerim içerim? Rabbim nasıl istiyorsa öyle yer içerim. Bakın Ramazan'da bunun örneğini yaşıyoruz değil mi? Mesela her zaman içtiğimiz su yanımızda duruyor. Rabbim içme dedi, içmiyorum. Akşam oluyor, ezan okunuyor. Rabbim iç diyor, içebilirsin diyor, içiyorum. Bu işte İslam. Her hükümde bu. Yani Allah'ın ye dediğini yemek, yeme dediğini yememek, giy dediğini giymek, giyme dediğini giymemek, yap dediğini yapmak, yapma dediğini irademizi, benliğimizi Allah'a teslim etmek.
Ramazan bize bunu öğretecek. Kur'an da işte bizden bunu istiyor. Bunu yaptığımız zaman Kur'an bir furkan, bir hidayet kaynağı oluyor. Bizi yücelten bir kitap oluyor değerli kardeşlerim. Bir daha tekrar ederek ayet-i kerimeye tekrar dönelim. Nasıl ki Kur'an Ramazan'da inip Ramazan'ı 11 ayın sultanı yaptıysa, İnşallah Ramazan'da Kur'an bizim evlerimize, kalplerimize, gönüllerimize, işlerimize, hayatımıza da insin. Bizi kainatın efendisi yapsın inşallah değerli kardeşlerim. Rabbimiz diyor ki femen şehide minkumuş şahra felyesum. Sizden kim bu aya erişirse oruç tutsun. Yani Ramazan'da oruç tutmayı bu ayet-i kerimede tekrar farz kıldığını bize belirtiyor. Yukarıda kütübe aleykumus siyamı demişti. Burada da diyor ki Ramazan ayındadır bu, hani sayılı günler demişti ya Rabbimiz. Bu sayılı günler Ramazan ayında olan sayılı günlerdir. Yine Rabbimiz istisnaları burada da söylüyor. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Kim hasta olur veya yolcu olursa diğer günlerde oruçlarını, o tutamadıkları oruçlarını tutarlar diyor. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah size zorluk istemiyor. Allah sizin için kolaylık istiyor. Evet kardeşlerim. Yani yeminle mi başlasam, nasıl söylesem, kesinlikle Allah'ın her emri ama her emri, her yasağı bizim içindir. Bize hayatı güzelleştirmek içindir. Bizim huzurumuz için, bizim mutluluğumuz içindir. Bizim dünya ve ahiret saadetimiz içindir. Allah hep kolaylaştırıyor, bize zorlaştırmıyor. Biz de kardeşlerimize, insanlara, iş verdiğimiz kişilere, evlatlarımıza, ailemize kolaylaştırmanın yollarını arayacağız. Kolaylaştıran olacağız, zorlaştıran olmayacağız. Rabbim bize hep kolaylık istiyor, zorluk istemiyor. Tamam diyor, bak ben size orucu farz kılıyorum ama hastaysanız, yolcuysanız daha sonra tutarsınız. İyileşince tutarsınız, yolculuğunuz bitince tutarsınız. İşte Allah böyle size kolaylık diliyor, zorluk dilemiyor. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. Diyor ki Allahü Teala, <clears throat> sayılı günleri tamamlamanız ve Allah'ı yüceltmeniz için. Niye? Çünkü o Allah hidayet verdi. Bu hidayetten dolayı Allah'ı ne kadar tekbir etsek, ne kadar yüceltsek, ne kadar Allahu Ekber desek azdır. Bundan dolayı Rabbimiz ne yapıyor değerli kardeşlerim?
5 vakit namazda özür diliyorum, önce ezandan başlayalım. 5 vakit ezanda 30 kere Allahu Ekber'i ilan ediyor. Ve namazlarımızda bize her hareketimizi Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye yaptırıyor. Niye? Bize hidayet veren Allah'ın en büyük olduğunu unutmayalım. Allah'ın bütün dertlerimizden, kederlerimizden, sıkıntılarımızdan daha büyük olduğunu unutmayalım diye Allah'ı diyor yüceltmeniz için ve sayıyı tamamlamanız için Allah size böyle kolaylaştırdı, zorlaştırmadı. Orucu da size farz kıldı. Ve leallekum teşkurun. Umulur ki şükredersiniz. Rabbim bizi şükredenlerden eylesin değerli kardeşlerim. Burada bir ara ayet var sanki direkt oruçla alakalı değil gibi ama arada olduğu için demek ki oruçta buna daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Diyor ki Rabbimiz ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni garib. Eğer diyor kullarım sana beni sorarlarsa fe inni garib. Ben onlara çok yakınım. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz ona şah damarından daha yakınız diyor Rabbimiz değerli kardeşlerim. Ya eğer diyor kullarım sana beni sorarlarsa, benden sorarlarsa sana, Rabbimiz nerede, ne kadar yakın? Fe inni garib. Ben çok yakınım kullarıma. Kardeşlerim, Rabbimiz bizi o kadar çok seviyor. Bize o kadar yakın ki bütün kullarını çok seviyor. Kafiri, Müslümanı. Ve bakın bir kulu, Allah'ın bir kulu, kafirin kafirliğini sevmez, buraya yanlış anlaşılmasın. Allah'ın bir kulu 70 yıl kafir olarak yaşasa, ama ölüm gelmeden önce tabii, Rabbine sırtını dönse ve hiç Allah'ı unutarak yaşasa, 70 yıldan sonra Allah'ı hatırlasa, yönünü dönse, Ya Rabbi dese, Rabbimiz buyur kulum der. Allah ona hiç sırtını dönmez. Hiç yüzünü ondan çevirmez. Değerli kardeşlerim. Ve o Rabbine döndüğü zaman aman ya Rabbi ben ettim sen etme, özür dilerim, tövbe ediyorum dese, yalvarsa, gözyaşı dökse Allah o kulunu affediyor. Tabiri caizse bağrına basıyor.
Ve bütün günahlarından arındırıyor. Allah kullarına böyle yakın, kullarını böyle seviyor. Ucibu davete da'i izâ da'ani. Dua ettiği zaman kulumun duasını kabul ederim diyor Rabbimiz değerli kardeşlerim. Fel yestecibu li vel yu'minu bi leallekum yerşudun. Artık diyor onlar bana icabet etsinler, bana iman etsinler. Umulur ki doğru yolu bulurlar. Rabbimize çok dua edeceğiz. Ramazan aynı zamanda dua ayıdır. Mustazaf ümmeti Muhammed'e dua edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Ramazan'da Kadir Gecesi var. 1000 aydan daha hayırlı. Bu geceyi yakalamak için çok özür diliyorum. Süremiz bir dakika geciksin. Ama şunu söyleyeyim. Ramazanımızı değerlendirmek için kardeşlerim, bir teravihlerimize düzenli devam ediyoruz. Çünkü teravihimizi kıldığımız zaman her gece asgari 33 rekat namaz kılmış oluyoruz. Farzla, vitirle birlikte. Camiye devam etmeye gayret edeceğiz. Çünkü camiye gittiğimizde bu 33 rekatlık namaz 27 katla çarpılıyor. Bunu şunun için söylüyorum. Ramazan'ın içinde Kadir Gecesi var. 1000 aydan daha hayırlı. Yani 30 bin gün ve geceden 30 binle çarpılacak kardeşlerim ibadetlerimiz. Ve Kadir Gecesi'nin Ramazan'da olduğu kesin. Çünkü şehr Ramazan ellezi unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı ki Kur'an onda indirilmiştir. Yine Kur'an Kadir Gecesi'nde indirilmiştir diyor ya Rabbimiz. Neredeyse %100 Kadir Gecesi Ramazan ayında. Ama hangi günü kesin bilmiyoruz. Onun için her gecesini, her gününü değerlendireceğiz. 33 rekat namazlarımızı kaçırmayacağız cemaatle birlikte. Artı sabah namazlarına özellikle erkek kardeşlerimiz cemaate mutlaka gitmeye çalışacağız. Çok zor durumda değilsek, imkansız değilse. Çünkü Efendimiz kim sabah namazını cemaatle kılarsa bütün geceyi ibadetle geçirmiş olur diyor. Bizim derdimiz Kadir Gecesi'ni yakalamak ve tabiri caizse bu Allahü Teala'nın kampanyasından, sınırsız sevap kampanyasından almak. Bol bol dua edeceğiz Rabbimize. Özellikle bir de her gece mutlaka sadaka vermeye gayret edelim kardeşlerim. Mesela bakın 30 binle çarpılıyor. 1 lira verseniz 30 bin lira değerinde Allahü Teala bize sevap yazıyor. Bu Filistin'in, Gazze'nin Tabii başka yerlerde olabilir. İbanları oluyor, güvenilir hayır kuruluşlarından. Bunun IBAN'ını alacağız, kaydedeceğiz. Her akşam gücümüz ne yeterse 50, 100, 200, 500, 300, 5, 10 ama her akşam verelim ki bir 10 lira versek bile bakın 300 bin lira değerinde, hani bu rakamsal olmaz sevaplar ama anlayalım diye Rabbimiz şeyde rakam veriyor bize Kadir Gecesi'nde. Hayrun min elf şehir, 1000 aydan daha hayırlıdır dediği için bunları söylüyorum. Onun için her gecemizde mutlaka sadaka veriyoruz. Namazlarımızı cemaatle kılmaya dikkat ediyoruz. Yavrularımıza, ümmeti Muhammed'e, mustazaf kardeşlerimize bol bol dua ediyoruz. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.